Brawl Stars'ta hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maç yapmayacağız. Bugün sadece ileride Brawl Stars belki oynayabileceğimizi söyleyeceğim. Bu arada yeni uyandım. Sesim biraz kötü. Bu arada yüzümü merak edenler için yüzümü göstereyim mi? Yani yüzümü göstereyim arkadaşlar. Evet. Eğer bu videoya tam tamına
I've got your back. Maisie to the rescue.
ne olsun, 100 like yok, abartı 10 like gelmez ki. Eğer bu video 20 izlenmeyi geçerse ben yüzümü göstereceğim. Ama shorts videolardan ilk göstereceğim. Sonra da böyle işte sonra Mobizen, Du Recorder'dan filan 14-15 dakikalık videolar çekeceğim. Ve arkadaşlar, şöyle bir şey planlıyorum ki kameramı açacağım ve kameramı da göreceksiniz. Yani bayağı iyi olacak. Eğlenceli videolar sizi bekleyecek. Neyse arkadaşlar, bugün böyle sadece tanıtım videosu olacaktı. Bu arada eğer isteyenler varsa eğer ki yüzümü de gösterebilirim. Bu arada efekti bile like atın, abone olun diyor. Zil butonuna basın. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Hadi bay bay.